Beş dakika gölgede, yani güneşte oturmaz iken benim kızım diri diri varilde yakılıyor. Ya ben bunu yani Türkiye kamuoyuna sesleniyorum, empati yapsınlar biraz ya. Hepimiz on üçüncü duruşmaydık. on üçüncü duruşmaya katıldık, karar duruşmasına. Gerçekten umduğumuz gibi bir karar çıkmadı. Zaten kamuoyun bilindiği gibi. Çok yaralayıcı bir karar oldu. Tahrik olmadığı halde ağır tahrik indirimi uygulandı caniye. Benim mücadelem gerçekten caniye değil. Benim mücadelem bundan sonraki bütün kadınlara, bütün kızlara. Her gün maalesef Türkiye'de bir cinayet işleniyor. Her gün bir kadın öldürülüyor. Ben bu kararın emsal olduğuna emin emindim, yani emin gözüyle bakıyorum. Çünkü dosyada e, bilindiğiniz gibi dosya her şey ortada. Yaptığı e, işlemler hepsi ortada. Hunharca bir cinayet planlı yapılmış, diri diri yakılmış, adli tıp raporları ortada. Tahrik edilecek hiçbir şey yok. Çocuk mahkemede ilk ifadesinde diyor ki beni reddettiği için öldürdü. Mahkemeye çıkıyor. Efendim diyor e, şantaj yaptı diye öldürdü. Cezaevine giriyor, cezaevinde mektup yazıyor. Efendim e, ne bileyim yani bana te, dilim varmıyor yani tecavüz edildi diye ben e, görüntü var elinde, ben o yüzden öldürdüm. Buna rağmen Amerika Birleşik Devletleri'ne yazı yazıldı iki sefer. İki kızın geriye dönük, iki yıl geriye dönük bütün şeyini yazdırdı. Yazı geldi, hiçbir şey yok. Ne bir mesaj var, ne bir görüşme var, ne bir WhatsApp konuşması var, ne bir fotoğraf var, ne bir resim var. Ee, her şey ortadayken hakimin böyle bir karar vermesi gerçekten bütün e, öncelikle anne baba olarak sonra bütün kamuoyu yaraladı. Bu bizi çok üzdü. E, gerçekten e, tabii ki daha bitmedi. Ben bugün bir karar almıştım. E, ayın dördünde Adalet Bakanı'nın önünde ben bir eylemde bulunacaktım. Ve dün açıklamalara baktım. Sayın Devlet Bahçeli, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, e, A K P Sözcüsü e, Sayın Ömer Çelik Beyefendi, e, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı açıklama yaptı. Bu işin takipçisi olacaklarını söylediler. İstinaf Mahkemesi'ne gideceklerini söylediler. İtiraz edeceklerini söylediler. Ve Muğla Cumhuriyet Başsavcısı, biliyorsunuz belki haberiniz var, e, itirazda bulundu. E, bizim avukat, öncelikle sizin aracılığınızla ona da çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Sayın Rezan Epözdemir Beyefendi gerçekten İki yıldır çok büyük emekleri var bu dosya hakkında. Çok uğraştı, o itiraz etti. Ee, biz de eylemimizi gerçekten geri çektik. İstinafı bekledik. Galiba Cuma günü gerekçeli karar çıkacak. Dün televizyonda yazılar, alt yazılarda geçti. Bekleyip göreceğiz.
Takipçisi olacaksınız yani.
E, takipçisi olacağım sonuna kadar. Bunun da istinafı var, Yargıtay'ı var, e, Avrupa'nın İnsan Hakları Mahkemesi var, Anayasası var. Yani bu işin peşini bırakmayacağım. E, benim isyanım mahkemenin kararı. Eğer adaletin olmadığı bir yerde yaşamak da çok zor olur. Yani gerçekten adalet herkes için geçerlidir. Adalet herkes için lazım, herkese lazım adalet. Bugün adalet ne kadar bana lazım oluyorsa yarın aynı hakime lazım olacak. Ee, biz yine gerçekten adalet için mücadelemizi vereceğiz sonuna kadar. Olmadı. Bir de yukarının adaleti var, Allah'ın adaleti var. Diyecek söz de bulamıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Peki sizin vicdanınızı ne gibi bir ceza rahatlatır bir nebze olsun?
Benim vicdanımın dosyaya baksanız çok iyi anlarsınız. Ben e, yalnız kızım diye değil. Eğer dosyada bir ağır tahrik varsa eyvallah uygulansın. Adalet neyse onu bulsun. Yani benim için ayrı, cani için ayrı demiyorum. Ama eğer dosyada hiçbir şey yokken ağır tahrik koyuyorsa bu gerçekten ağrıma gidiyor. Bizim hanım mahkemede, ilk mahkemede biraz tepki gösterdi. Bilindiğiniz gibi şu anda dört sene dört yıl iddianame hazırlandı ee, ve on iki Ekim'de mahkemesi var. Ama öte tarafa baktığınız zaman madalyonun diğer yüzüne annesi, babası, kardeşi, ortağı, eski karısı. Yardım ve yatakçılıktan, delil karartmaktan bile beraat aldılar. Bu ülkede böyle bir adalet sistemi olmaz. Kabul, hiç kimse kabul etmez. Ben kabul etsem Allah kabul etmez. Kamuoyu kabul etmez. Bu vicdanları yaralıyor. Gerçekten adalet sistemi iyi işlenseydi şu anda ikisi de anne baba diğer aile fertleri de ceza almış olacaklardı. Tatmin bir ceza, yani tatminkar bir ceza alacaklardı. Ve yarın öbür gün belki başka dosyalara da e, en azından e, bundan sonraki cinayetlere belki e, biraz Azami bir iniş olabilirdi kadın öldürmekten ama maalesef bildiğiniz gibi böyle bir e, dosyada, böyle bir davada, bütün kamuoyunun üzerine düştüğü bir davada ya adam resmen e, mükafat verdi. Yarın öbür gün bu adam yine çıkacak. Dört yıl sonra bu adam aramızda. Yarın öbür gün bir kişini daha öldürecek. Bir kişinin daha ocağını yakacak. Pınar Gültekin yalnız ölmedi ki. Bütün kadınlar öldürüldü. Bütün kadınlar yakıldı. İnsanlık yakıldı. Bir insanı öldürmek o kadar basit mi? O kadar kolay olmaması lazım.
Yani sizce ne kadar ceza alması lazım? Onu sormuştum.
Bence ağırlaştırmış artı on beş sene alması lazım. İki kardeşin de. Çünkü bu öyle bir cinayet değil. Vurursun, öldürürsün bir kavgada elinde bir kaza çıkar ayrıdır. Plan projeli hunharca bir cinayetin işleme şekli farklıdır. Bizim bildiğimiz böyledir. Yani biz yasayı böyle biliyoruz. Böyle de vatandaşlığımızı itham ediyoruz. Yani gerçekten eğer böyle devam ederse her gün onlarca cinayet göreceğiz. Belki bugün de iki üç tane kadın öldürülmüştür haberimiz olmadan. Çünkü adam bakıyor, ceza almıyor. Gidip cezaevinde onun bunun vergisiyle adam burada krallar gibi yaşayacak. İki sene sonra dışarı çıkacak. Ya bu insanın ağrına gidiyor. İnsanın gerçekten zoruna gidiyor. E bir baba olarak gerçekten benim isyanım bu yönde. Varsa bir suçumuz, ağır tahrik şeyimiz varsa evet uygulansın, uygulanmasın demiyorum. Ama dosya bilindiği gibi benim dosyama onlarca, binlerce avukat, hukukçu katılıyor. Dosyaya herkes hakim. Bütün medya hakim. Dosyayı herkes biliyor. Bu kadar e, komik bir cezanın vermesi bu bizim ağrımıza gidiyor. Ben on üç mahkemedir Bitlis'ten ta Muğla'ya gidiyorum. iki bin kilometre gidiş, iki bin kilometre geliş. Usanmıyorum. Adam Muğla'nın içinde tenezzül edip mahkemene katılmıyor. Bu benim ağrıma gidiyor. Hakimin ayağına gitmiyor ya. Bu sefer de gelmediler. Bütün medya oradaydı, biliniyor. Bu bizim zorumuza gidiyor abi ya. altı yıldır orada üniversite okuyordu. E, çok güzel hayalleri vardı ve kızımın çok parlak bir geleceği vardı ama maalesef yaşayan insanları beraat etmiş. Biz bunları da biliyoruz ve dün bunları bakanlığa sunduk. Biz bunları da biliyoruz ama bu kadar işin detayına girmek istemiyoruz. Ee, kanun neyse onu uygulasın. Biz e, zekat istemiyoruz. Biz zekat istemiyoruz. Yani bize e, dünyaları bağışla demiyoruz. Seçti. Belki yarın öbür gün e, Türkiye yaralı bir insan olarak, vatanına yaralı bir insan olarak e, geriye dönerdi. Zaten bu sene Amerika'ya gönderiyordum. Okulu bitmişti, oraya gönderiyordum.